Seninle İngilizce öğrenelim mi?
Evet.
O zaman ben sana İngilizce sorular soracağım, tamam mı? Sen de cevap ver.
Tamam.
Kırmızı, sarı, mavi,
Red, yellow, blue,
turuncu,
orange,
yeşil,
green,
siyah, siyah.
white, Black,
Evet. Beyaz,
white,
kelebek,
butterfly,
inek,
cow,
süt,
milk.
Yol.
Ben yolu bilmiyorum.
Onu geçtik. O zaman kuş.
Bird.
Evet. Çilek.
Strawberry.
Neydi?
Strawberry.
Tamam, onu da geçtik. Başka hangisini biliyorduk biz ya? Sarı,
Yellow, orange,
turuncu, elma,
apple. Ama turuncunun aynısını soruyorsun öğretmenim.
Bir daha mı sordum sana turuncuyu? Özür dilerim.
Öğretmenim. Turuncuyu ve sarıyı karıştırdım.
Affedersiniz. Pembe,
Pink.
Mor,
Ama pembe ve moru karıştırdım şimdi.
Aa, <laughs> mor hangisi? Mor neydi İngilizce olarak?
Purple.
Evet. Başka ne öğrenmiştik biz?
Ama morun aynısını sordu öğretmenim.
Özür dilerim.
Yanlış karıştırdın şimdi.
Biz hangi renkleri söylemek istersin? Sen sor bakalım bana şimdi.
Bilmem, mor sor.
Mor mu sorayım?
Evet.
Mor İngilizcesi nedir Nehir?
Purple.
Peki pembenin İngilizcesi?
Hayır, mor ve pembeyi karıştırdın öğretmenim ya.
Özür dilerim.
Yeniden karıştırdın.
<laughs>
Seni gider ama seni.
Nehir. Sen en çok ne yapmayı seviyorsun?
Resim ve boya.
İngilizce öğrenmeyi seviyor musun peki?
Evet.
İngilizceyi sen nereden öğrendin?
Öğretmenim, sen soruyordun ya İngilizceleri.
Ben mi öğrettim sana İngilizceyi?
Evet. Ama mor ve pembeyi karıştırıyorsun.
Özür dilerim.
Yanlış yaptın.
Evet, yanlış yapmışım. Peki bize şarkı söylemek ister misin?
Ama önce bir Ellerimi yapmak gideyim.
Nereye gideceksin?
Hemen geleceğim.
Bekliyorum seni.
Anne okuluna gidip hemen geleceğim.
Çok uzaklaşma bence.
Bak hemen geliyorum.
Bekliyorum.
Tamam. Koşuyorum. Deve kuşu.
Koş kaç bence oradan.
Onların yanına gidebilir miyim?
Hayır, o yolda yola arabalar gelebilir.
Ben zaten şuradan bakacağım ileriden.
Tamam, bak bakalım hadi. Ben de seni izliyorum.
Git git git. Aa, gitti birisi. O da uçtu.
Evet, kuşun İngilizcesi neydi Nehir?
Ben
Kuşlar ne yer?
Papağan kuşu.
Papağan kuşu mu?
Papağan yemeği.
Anladım. Peki koyunlar ne yer?
Koyun yemeği.
Kuzular?
Kuzu yemeği.
Bize inekler ne verir?
Süt.
Peki sen süt içmeyi seviyor musun?
Evet.
Peki sütü neli içiyorsun?
Ballı.
Bal sağlıklı mıdır?
Evet.
O zaman herkes sence de ballı süt içmeli, değil mi?
Evet.
Sen ballı olmadığı zaman ne yapıyorsun?
Ağlıyorum. Bağımsız diyorum.
Aa,
Uyuduğumda bana böcekler geliyordu, karıncalar.
nasıl geliyorlar?
Böyle böyle evinden çıkıp geliyordu ya kapının arkasında.
Seni sevmek için mi geliyorlar yoksa?
Hayır, ısırmak için geliyor.
Isırmak için mi?
Evet.
Peki nereni ısırdılar senin?
Şu bir elimi sadece beni tırmaladılar.
<laughs> Sinekler senin nereni yedi?
Hiçbir elimi yemedi ki.
O zaman sen tatlı değil misin acaba?
Takayım ama sinekler beni yemesin diye korkuyorum.
Anladım.
Koşamıyorum sineklerden, böceklerden. Böceklerden bir korktum. Beni kıtır kıtır ısırmaya başladı ama ben çok sertim. Ama büyük olduğumdan korkuyorlar.
Senden mi korkuyorlar?
Evet, büyük olduğumdan korkuyorlar.
Anladım.
Sen onları nasıl korkutuyorsun?
Ben hiç korkutmuyorum. Onlar beni korkutuyor önce.
<laughs>
Ama kelebekler çok havada uçuyordu ama avcımı bir tane kelebek uçup geldi. Ama bunu ismini de öldüm.
Sen kelebeğin İngilizcesini biliyor muydun? Unuttun mu yoksa?
Butterfly.
Efendim?
Butterfly.
Vay. Bir şey soracağım.
Sir.
İngilizce sana "What is your name?" diye sorduğumuzda sen nasıl cevap veriyordun bize?
My name is Nehir.
Yes, doğru bildin. Where are you from dediğimizde ne diye cevap veriyordun?
I'm from Muğla.
Yes, doğru bildin. Aferin sana. Sen çok güzel İngilizce öğrenmişsin Nehir ya.